Merhaba, bugün sizlerle biyolog Ernst Mayr'ın izinden giderek bilimin en temel sorularından birine, hatta belki de en temel sorusuna odaklanacağız. Biyoloji tam olarak nedir ve şu içinde yaşadığımız canlılar dünyasını bize nasıl açıklar? Haydi, konunun tam kalbine inelim. Yüzyıllardır, hatta binlerce yıldır filozofları ve bilim insanlarını meşgul eden o büyük soruyla başlıyoruz. Yaşam nedir? Düşünsenize, bu sadece bir biyoloji sorusu değil. Aynı zamanda varoluşumuzun merkezindeki en büyük gizem. Çünkü en başından beri ortada büyük bir sorun vardı. Yani evrenin işleyişini, gezegenlerin hareketini açıklayan o muhteşem fizik yasaları, iş bir kuşu, bir ağacı ya da bir insanı anlamaya gelince sanki duvara tosluyordu. Canlılarda, cansız maddede olmayan bambaşka bir şey vardı. Ve işte tam bu noktada bu sunumdaki rehberimiz yirminci yüzyılın en büyük evrimsel biyologlarından Ernst Mayr sahneye çıkıyor. Mayr'a göre bu bilmeceyi çözmek için bilime bakış açımızı kökünden değiştirmemiz gerekiyordu. Mayr'a göre tarihteki bu bilimsel kafa karışıklığının temelinde yaşamın doğasına dair iki çok güçlü ama birbirine tamamen zıt fikrin çarpışması yatıyordu. Gelin bu iki fikre makine ve hayalet diyelim.
Bakın, bir tarafta fizikselciler vardı. Onlar diyordu ki, yaşam dediğiniz şey karmaşık bir saat gibi. Sadece fizik ve kimya yasalarına uyan bir makinedir. Diğer tarafta ise dirimselciler vardı. Onlar da hayır diyorlardı. Canlıları cansızlardan ayıran, ölçülemeyen, neredeyse mistik bir yaşam gücü var.
İşte bu makine görüşünü en net özetleyen kişi de ünlü filozof René Descartes'tı. Bu sözüyle aslında canlılığın bütün o gizemini, büyüsünü alıp mekanik bir işleyişe indirgiyordu. Ama bir düşünün, bu cevap gerçekten tatmin edici miydi?
Aslında hiç de tatmin edici değildi. Çünkü her iki düşüncenin de ölümcül kusurları vardı. Bu yüzden de bilim, yaşamın ne olduğu konusunda tam bir çıkmaza girmişti ve bir türlü ilerleyemiyordu.
Makine benzetmesi neden yetersizdi? Çünkü hangi makine kendi kendini inşa edebilir, kendi planını yapabilir ya da kendi kendine üreyebilir ki? Mümkün değil. Peki ya yaşam gücü fikri? O daha da sorunluydu. Çünkü test edilemiyordu, ölçülemiyordu ve bir şey test edilemiyorsa maalesef bilimin alanının dışına çıkar. İşte bu soru yirminci yüzyıl biyolojisinin yüzleştiği en büyük meydan okumaydı. Eğer iki büyük teori de çöktüyse o zaman doğru cevap ne olabilirdi?
Cevap, her iki tarafın da haklı olduğu noktaları alıp birleştiren yepyeni bir felsefeden geldi. Organikçilik. Bu, o tarihi çatışmayı nihayet çözen modern bir sentezdi.
Organikçiliğin getirdiği devrimsel fikir şuydu. Evet, canlılar elbette fizik ve kimya yasalarına uyar, buna şüphe yok. Ama asıl olay bu yasaların ötesinde başlıyor. Yaşam sadece parçalardan, yani atomlardan ve moleküllerden ibaret değildir. Yaşam bu parçaların organizasyonudur. Hani o meşhur laf vardır ya, bütün parçalarının toplamından daha fazlasıdır diye. İşte tam olarak bu. Bir yığın tuğla düşünün, bir de o tuğlalardan yapılmış bir ev. Malzeme aynı ama organizasyon her şeyi değiştiriyor. Peki bu inanılmaz organizasyonun kaynağı ne? İşte burada ilk anahtar kavramımız devreye giriyor. Genetik program. Milyarlarca yıllık evrimle şekillenmiş ve D N A'mızda yazılı olan bu plan ya da tarif, bir organizmanın nasıl büyüyeceğini, nasıl davranacağını, nasıl işleyeceğini belirliyor. İşte makine metaforunun en büyük eksiği tam olarak buydu.
Ve ikinci anahtar kavramımız beliriş. Bu da müthiş bir fikir. Şöyle düşünelim. Hidrojen yanıcı bir gaz, oksijense yakıcı bir gaz. Ama bu ikisi bir araya geldiğinde ne oluyor? Hayatın kaynağı olan tamamen farklı bir özelliğe sahip akışkan su ortaya çıkıyor. İşte bu yeni özelliğe beliren özellik diyoruz. Bilinç gibi, davranış gibi, yaşamın kendisi gibi özellikler de tam olarak böyle. Temel parçalardan beliren özelliklerdir.
İşte bu iki kavram, yani genetik program ve beliriş bize şunu gösterdi. Biyoloji, fiziğin bir alt dalı falan değil. Biyoloji, kendine özgü kuralları ve yöntemleri olan tamamen özerk, apayrı bir bilim. Bu tablo, biyolojinin neden farklı bir oyun sahası olduğunu çok güzel özetliyor. Mesela şu teleonomik sistemlere bir bakalım. Kulağa çok karmaşık geliyor değil mi? Ama aslında çok basit bir fikri ifade ediyor. Canlılardaki süreçler sanki bir hedefleri varmış gibi işler. Tabii bu ilahi bir amaç değil, tamamen genetik programın bir sonucu. Döllenmiş bir yumurtanın bir civcive dönüşme süreci düşünün. Bu süreç rastgele değildir. D N A'daki talimatlar sayesinde adım adım hedefe yönelik bir şekilde ilerler. İşte biyoloji bu hedefe yönelikmiş gibi görünen süreçleri inceler. Bu farklılığı en iyi anlatan kavramlardan biri de ikili nedensellik. Biyoloji aslında iki temel soru sorar. Nasıl ve neden? Bir kuşun ötüşünün nasıl sorusunun cevabı fizyolojidedir. Ses telleri, kaslar, sinirler. Ama neden bu şekilde öttüğü sorusunun cevabı ancak milyonlarca yıllık evrimsel geçmişine, yani nihai nedenlere bakılarak bulunabilir. Eş çekmek için mi, bölgesini savunmak için? Ve bu da bizi biyolojinin bir başka benzersiz yönüne getiriyor. Evrim gibi devasa süreçleri laboratuvarda tekrarlayamazsınız. Bunun yerine biyologlar ne yapar? Adeta birer dedektif gibi yaşamın kendi tarihini sunduğu doğal deneyleri incelerler. Bir adanın canlılar tarafından nasıl kolonileştirildiği, kitlesel bir yok oluştan sonra hayatın nasıl yeniden şekillendiği gibi. Bunların hepsi gözlemlenmeyi bekleyen deneylerdir. Peki, tüm bu felsefi gibi görünen tartışmaların bizim için, günümüz insanı için anlamı ne?
Yani biyolojinin ne olduğunu anlamak, kendimizi anlamak için neden bu kadar hayati? Bu incelemeden aklımızda kalması gereken en temel dersler aslında şunlar. bir. Biyoloji özerk bir bilimdir. iki. Yaşam bir madde meselesi değil, bir organizasyon ve bilgi meselesidir. Ve üç. Kendimizi gerçekten anlamak için hem anlık mekanizmalarımızı yani nasılımızı hem de o derin evrimsel geçmişimizi yani nedenimizi sorgulamak zorundayız.
Sonuç olarak Ernst Mayr'ın bize bıraktığı en güçlü mesaj belki de bu. Kendi doğamızı, davranışlarımızı, bu gezegendeki yerimizi anlamanın yolu, bizi biz yapan bu muhteşem, karmaşık ve büyüleyici bilimden, yani biyolojiden geçiyor.